Merhaba arkadaşlar, bugün size Minecraft Pocket Edition'da nasıl asansör yapılır onu göstereceğim. İnşallah bu video işlenir. Çünkü üçüncü denemem bu. Don diyelim gitsin. Advanced Full Up. Hemen. Birincisi hızlı olmam gerekiyor. Bu fazla işe yaramayabilir. Eğer yanlarına böyle koyarsanız işe yaramaz. Baştan söyleyeyim. Elimize suyu alalım. Su nerede? Su bir dakika. Gördüğünüz gibi şu anda uçmuyorum. Tırmanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi tırmanıyorsunuz. Survivor modda gösterecek zamanım yok. Siz ortadan görüyorsunuz uçmadığımı. Survivor modda gösterecek zamanım yok. Hem bu fazla işe yaramayabilir. Şimdi ikincisine geçelim. O da ona benzer bir yöntem ama daha iyisi ve daha yavaşı. Daha yavaş olması kötü ama chest alalım. Tamam. Hemen. Nedense üçüncü denememde YouTube bunu işlemezse artık bunu çekmeyeceğim. Bunları bu asansörü chest adasına koyun gizli olmasını istiyorsanız. Hemen. Ama bunu yavaş çıkılıyor. Şuraya koyalım. Hemen uçma moduna geçelim. Niyeyse geçemiyorum. Geçtim. Hemen çıktık. Şimdi uçma modunda değilim. Bakın yavaşça çıkacağım. Affedersiniz, düştüm. Tırmanıyorsunuz da ben yanlışlıkla düşüyorum. Hemen. Gördüğünüz gibi çıktık. Evet, böyle çıkılıyor. Şimdi diğerine geçelim. Çabuk olmam gerekiyor. İsterseniz kapı tuzak kapısı yapabilirsiniz. Ama ben tabela ile yapacağım. Tabela, tabela, tabela. Çift kişilik ben çift kişilik yapayım. Tek kişilik yapmayayım. Hemen. Hızlı konuşmaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten zamanım yok. Nasıl yapıldığını videoları durdurarak izleyebilirsiniz. İstiyorsanız tabii ki de. Bu hızlı bir yöntem.
Çift kişilik olacak bu. Ay çift kişilik değil, tek kişilik. Hemen. Ne kadar uzun olmasını istiyorsanız öyle yapın. Bu da sulu bir yöntem. Anne o Duygu denilen kız var ya, onun için üzüldüm ben ya.
Gibi.
Direkt işte.
Üzülme hayatından ben.
Evet, böyle tabelaları koyun. Tek blokluk. İsterseniz tek blokluk olması lazım. Tek blokluk olmazsa işe yaramaz. Umarım olur. Hemen. Bekleyin. Yanlış oldu gibime geldi. Tam üstüne koyduk. Evet, şimdi bak gördüğünüz gibi uçmuyorum şu anda, zıplıyorum. Hemen çıkalım. Bir dakika, bende bir sorun var. Hemen ne oluyor ya? Hemen çıkalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu yanlış yaptım ben. Özür dilerim. Bunları hızlandırın çünkü 5 dakika olmuş. 5 dakika içinde çok anlatmışım ya. Tabelaları yanlış dizmişim ya. Hepinizden özür diliyorum. Akacak şimdi. Üstünden halletmem lazım. Özür dilerim. Hemen şöyle yapalım. Zamanım yok. Dediğim gibi. Ya yine mi yanlış koydum? Yine yanlış koydum ya. Arkadaşlar özür dilerim. Yanlış koyup duruyorum. Bu sefer buraya. Evet. Şöyle. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Tek blokluk. Şöyle üstüne. Yanlış oldu çünkü. Evet. Hemen koyalım hızlı bir şekilde.
Evet, koyduğumuz zaman şuraya da bir tane koyalım. Hemen hızlı bir şekilde çıkalım. Gördüğünüz gibi yukarıdayız. Bu da bir dakika, uçuyormuşum, pardon, uçuyormuşum. Uçtuğumu görmemişim. Hemen bir daha. Bakın bu sefer uçmuyorum. Ve yukarıdayım. İkincisi süs gibi duruyor ama aslında sulu bir asansör. Hemen onu da yapalım. Yapalım onu da. Efendim. Hemen hızlı bir şekilde göstermem gerekiyor. Bunu böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra birleştiriyorsunuz. İki şekil. Survival modda girseniz nefesiniz yeter. Buradan giriyorsunuz. Bir dakika. Buradan giriyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Bugünlük video bu kadardı. Hızlı bir şekilde göstermem gerekiyor. Özür dilerim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.